Arkadaşlar merhabalar. Ben Emine Cansu Türkkan, Coşkunöz Eğitim Vakfı eğitmenlerindenim. Geçen videomuzda sizlerle birlikte listeler konusunu işlemiştik. Bugün listeler hakkında detaylı örnekler gerçekleştirdik ve onları fonksiyonlarla, döngülerle birleştirdik. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım.
Bir önceki videomuzda Veri Bilimi için Python serimizde listeler konusunu işlemiştik ve kritik noktalarına değinmiştik. Bu hafta örneklerimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bunları fonksiyonlarla ve for döngüleriyle birleştireceğiz. Hemen fonksiyonlarla başlayalım o yüzden. Bu örnekte en küçük numarayı bulacağımız için ona göre bir isim vermek istiyorum. Hemen yazıyorum burada arkadaşlar. En küçük numara veren. Bu şekilde yazdım. Liste diyeceğim arkadaşlar. Liste diyorum ve iç tarafına ismini yazıyorum. Ne diyelim? List diyelim. Bu tarafta arkadaşlar neyi unutmuyorduk? İki noktamızı unutmuyorduk değil mi? Şu anda ismi verdik, fonksiyonun içine koyduk ve listemizi entegre ettik. Şimdi en küçük sayıyı bulmak istediğim için minimum diyorum arkadaşlar. Eşittir. Neydi ismi? Listi değil mi? Listi yazıyorum ve burada hemen listemin ilk elemanını getiriyorum. Aslında buradaki mantık şu arkadaşlar. Listenin ilk elemanını getirecek. Sonra listedeki diğer elemanlarla teker teker bu ilk elemanı karşılaştıracak ve en küçük olanı bulacak. Şimdi listenin ilk elemanını şu anda ben en küçük eleman kabul ediyorum. Devam ediyorum. For i koyuyorduk genelde. Buraya istediğiniz değişken ismini koyabilirsiniz. I in list. Listedeki i arkadaşlar. Ne diyorum burada? If i küçüktür. Neyden arkadaşlar? Neyden küçük olması lazım? Minimum değerden. Minimum değerden küçükse arkadaşlar yeni minimum değer ilan ediyoruz onu. Devam edelim. En sonunda özetleyecek bir şekilde anlatacağım. Min diyorum eşittir i. Bu kısmı tamamladıktan sonra arkadaşlar ben return komutuma geçiyorum. Biliyorsunuz for'un alt tarafına yazılıyordu. For return'ü geçtim. Return min diyorum. Burada arkadaşlar en son artık yazdırma tarafına geliyorum ve listemi yazdıracağım. Print diyorum. Üst tarafta ne yazmıştık? En küçük numara veren liste yazmıştık değil mi? Şimdi bu listeyi arkadaşlar burada tanımlıyorum. İçinde hangi sayılar olsun? 800 olsun, işte 65 olsun, 1000 olsun. Şöyle bir sayı olsun. Şimdi bu kısımları tamamladık arkadaşlar. Bu kodumuzu çalıştırma aşamasına geçiyoruz. Buradaki en önemli kısımlardan bir tanesi, bakın parantez taraflarına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi bizler kodu çalıştıracağız ama burada bir eksiklik var. Bu ne arkadaşlar? Bizler ne yapıyorduk normalde? Önceki konularda bahsetmiştik, hatırlayın. For'dan sonra iki noktamızı koymayı unutmuyorduk değil mi? İşten sonra iki noktamızı koymayı unutmuyorduk. Şimdi kodu çalıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 65. 65 buradaki en küçük sayı. Peki neden? Yani bu algoritma nasıl çalıştı? Burada gördüğünüz üzere list 0 diyor değil mi? Ne demek? Yani 0 ne demek? Aslında listenin 0. elemanını alıyorum demek. 0. elemanı ne burada? 800. Neden 800 0. elemanı? Çünkü listeler sıfırdan başlıyor değil mi? 800 0. 65 1. 1000 2. 3.454.554 de 3. eleman arkadaşlar. Bunlar da şu anda listenin 0. elemanını alıyorum. 800'ü aldım. 800'ü buradaki döngü arkadaşlar ne yapıyor? 800'ü 65 ile karşılaştırıyor. Ve diyor ki aranızdan hangisi en küçükse onu minimum kabul edeceğim diyor. 865'i karşılaştırdım. 65 küçük, yeni minimumum 65. 65 ile 1000'i karşılaştırdım. Bakıyorum hiçbir değişiklik olmadı arkadaşlar. Yine yeni minimumum 65. 65 ile 3.454.554'ü karşılaştırdım. Yine yeni minimumum 65. Yani bu sayede 65 bizim en küçük sayımız olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Aslında burada çok kompleks bir örneği bir arada görmüş olduk. Şimdi arkadaşlar veri bilimindeki en önemli kısımlardan bir tanesi de birbirlerini tekrarlayan değerleri yok edebilmek. Burada aslında ne demek istiyorum? Bir liste düşünün. 10, 10, 20, 20, 30, 40 diyelim bu listenin elemanları. Bunu ben nasıl görmek istiyorum? 10, 20, 30 ve 40 olarak görmek istiyorum. Bu şöyle düşünün. Gerçekten çok büyük veri setleri var ve birbirlerini tekrar eden çok fazla sayı oluyor. Bu sayıları bir şekilde benim elemem gerekiyor. Çünkü birbirlerini tekrar eden veriler genellikle benim işimi zorlaştırıyor arkadaşlar. Bu kısımda hemen bir örnek gerçekleştirelim listelerle. A eşittir diyorum. Bakın burada bir tane liste yapıyorum. 15 olsun, 60 olsun içinde, 79 olsun, 30 olsun, 40, 40, iki tane birbirine, iki tane değer aynı. 60 olsun, 70, tekrar 60, 120 olsun. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz üzere 60 kendini tekrar ediyor. 40 kendini tekrar ediyor. Onun haricinde bakın hem de iki kere de değil 1, 2, 3 kere tekrar ediyor. Ben bunlardan sadece bir tane 60 istiyorum. Çıktımın da şu şekilde 60, 120, 70, 79, 15 şeklinde olmasını istiyorum. Bunu nasıl yapacağım şimdi? Bu kısma geliyorum. Hemen arkadaşlar bir atama gerçekleştiriyorum. Burada benim şu anda ihtiyacım olan kısım bir aslında boş küme.
Burada boş kümemizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Yani yeni bir değişken oluşturdum. Bu değişkenin adı B ve bu bir boş küme. Devam ediyorum. Hemen bir tane de liste oluşturacağım. Aslında C bir değişken şu anda ama aynı zamanda şu anda koyduğum parantezlerle bir liste ve ne demek istiyorum aslında? Yeni bir değişken oluşturdum. Bu değişkenin adı C ve bu bir boş küme, değil mi? Boş bir liste. Boş bir liste oluşturdum arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. For döngümüze geldik. For x in A. Bu da ben ne demek istiyorum arkadaşlar? Aslında burada for x in A. Buradaki for döngüsü tamamlandıkça buradaki A değeri arkadaşlar ilk önce 15'i, sonra 60'ı, sonra 79'u teker teker buradaki değerleri verecek demek. For x in A'yı koydum arkadaşlar. İki noktamı unutmadım. Aşağı geliyorum. If x not in B. Yani ne dedim? Eğer x arkadaşlar B boş kümesinde değilse, değil mi? Ne yapıyor? Gelelim bakalım. Append'i hatırlayan var mı arkadaşlar? Append diyorum. Append x. Şimdi bu kısmı size anlatacağım. O yüzden bölmek istemediğim için ayırmıyorum. C append x, B add yine nereye? X arkadaşlar. Şimdi burada kritik kısımlardan bir tanesini yaptık aslında arkadaşlar. Ne yaptık? Hemen özetleyelim. Burada arkadaşlar for döngüsü ne dedik? Teker teker yinelendikten sonra x döngüsünün her yinelenmesi sırasında listedeki her bir değeri tek tek verecek dedik, değil mi? Bu birinci kısımda. For döngüsü burada benim işime bu şekilde yarıyor. If'e geldiğim zaman arkadaşlar if tarafındayım. If'te biz aslında geçerli bir x öğesini B kümesinde mi değil mi bunu kontrol ediyoruz arkadaşlar. Bu çok kritik bir noktada çünkü bu kontrolü gerçekleştirmezsek ilerleyemiyoruz. Eğer bu doğruysa arkadaşlar bu öğenin eşinin olmadığını, yani hani 10, 10, 20, 20 ya, eşinin olmadığını ve C listesine eklenmesi gerektiğini söylüyoruz aslında bu tarafta. Yani buradaki kodlardan anlamamız gereken kısım bu. Şimdi önemli bir kısım daha geliyoruz. Biz bunu kontrolünü gerçekleştirdik arkadaşlar. Aynı zamanda bu kontrolünü gerçekleştirdiğimiz öğenin yinelenen öğe olarak işaretlenmesi için burada add yöntemini kullanıyoruz arkadaşlar ve B kümesine ekliyoruz. Buradaki asıl kısım bu aslında. Yani aslında biz bir değeri kontrol ediyoruz. Bu değer tekrar etmiş mi, tekrar etmemiş mi bunun analizini yaptıktan sonra ya bir listeye ekliyoruz ya da bir boş kümeye ekliyoruz ve bu şekilde ayrıştırmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar print diyoruz hemen. Print neyi yazdıracak? B'yi yazdıracak. Parantezi unutmuyoruz. Şimdi kodumuzu çalıştırıyoruz arkadaşlar.
Gördünüz mü? Burada 60'tan 3 tane vardı değil mi? Şu an 60'tan 1 tane. 31 tane, 15, 79, 40, 70. Gördüğünüz üzere arkadaşlar birbirlerini tekrar eden değerlerin hepsini bir şekilde ayırmış olduk. Bunu kontrolünü de gerçekleştirerek yaptık. Aynı zamanda kontrolünü gerçekleştirdiğimiz sayının aslında yinelenen bir sayı mı, yinelenen bir sayı değil mi kısmının analizini yaptıktan sonra onu boş bir kümeye ya da listeye ekledik. Bu şekilde örneğimizi tamamlamış olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar iki tane örnek gerçekleştirdik. İkisi de çok kapsamlıydı. Bir sonraki videoda artık Python kısmının sonuna doğru yaklaşıyoruz. Veri bilimi tarafında makine öğrenmesi, yapay zekaya doğru devam edeceğiz. Bu sebepten dolayı takipte kalmanızı öneririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.